Arkadaşlar, fibromiyalji bir kas romatizması. Evet, romatizmal bir hastalık ama ağrıdan çok çok daha fazlası. Fiziksel, zihinsel ve ruhsal performansımızı artırmak için fibromiyaljide şu 4 konuya dikkat çekmek istiyorum. Birincisi mitokondri sağlığı. Mitokondri biliyorsunuz hücrelerin enerji merkezi. İkincisi inflamasyonu temizlemek. Üçüncüsü SIBO, yani ince bağırsaklarda aşırı bakteri üremesinin önüne geçip sağlıklı bağırsaklara sahip olmak gerekiyor. Dördüncüsü de serotonin düzeyini yeterli hale getirmek. Fibromiyalji tedavisinde beslenme programlarını da hazırlarken vücutta inflamasyonu azaltıcı, vücudu yormayan, hücreleri genç tutan bir yemek tarzı öneriyoruz. Bu amaçla fibromiyalji tedavisinde kökten ve kalıcı sağlık için ilk yapılması gereken hücrelerin oksijenlenmesini artırmak. Bununla ilgili hem fizik tedavi yöntemleri var hem de geleneksel tamamlayıcı tıp uygulamaları var. Örnek olarak osteopati, lazer, radyofrekans, TMS, biyorezonans gibi modern fizik tedavi yöntemlerinin yanında bölgesel ozon oksijen tedavisi, PRP, mezoterapi, hacamat sülük tedavileri, bilimin ışığında etkileri kanıtlanan bitkilerle tedaviler, egzersizler, damardan yapılan romatizma kokteylleri, vitamin, mineral, element destekleri ve beslenme programının düzenlenmesi çok önemli. Fibromiyaljide gluten, lektin, laktoz intoleransı gibi durumları sık yaşadığımız için belli bir beslenme programı size uygun şekilde planlıyoruz. Bu saydıklarımızla birlikte sizin günlük yaşamınıza uygun bir yaşam tarzını uygulamak ilk yapılması gerekenler. Arkadaşlar, fibromiyalji tedavisinde eliminasyon beslenme programı, otoimmün hastalık programı gibi değişik planlamalar yapıyoruz. Bu beslenme programında bazı besinleri vücuttan bir süreliğine uzak tutuyoruz. Tabii ki ömür boyu kesilecek değil. Ama bir süre kestikten ve sonra her hafta birini eklerken vücudumuz hangisine nasıl bir cevap veriyor, bunları görmüş oluyoruz. Önemli bir konu eliminasyon diyetinde yasak olan gıdalar. Birincisi tüm şeker ve tatlandırıcılar. İkincisi glutenli tahıllar ve unlar. Bunların içerisinde buğday, arpa, çavdar yer alıyor. Üçüncüsü inek sütü ve inek sütünden yapılan süt ürünleri, peynir, yoğurt gibi. Dördüncüsü mısır. Beşincisi işlenmiş et ürünleri, salam, sosis gibi. Büyükbaş sığır eti, yumurta, kabuklu deniz ürünleri, soya ve soya içeren ürünler, alkol, siyah çay, kahve, çikolata, yer fıstığı. Son olarak da domates, biber, patlıcan, patates gibi sebzeler. Bu madde şart değil fakat insanların çoğunda eklemlerle ilgili, kaslarla ilgili problemler oluşturdukları için bunları da denersek iyi olacaktır.
Eliminasyon diyeti sonrası gıdalar tek tek deneme nasıl olacak? 3 hafta eliminasyon diyeti uyguladıktan sonra tek tek yasaklı ürünleri deneyerek şikayet oluşturup oluşturmadığına bakacağız. 3 gün boyunca denediğimiz gıdanın geç etkileri için 3 gün daha bekleyeceğiz ve 6 gün içinde bir gıdayı denemiş olacağız. Arkadaşlar, şikayete neden olmuyorsa o gıdalar aklanmış olur. Ancak aklansa bile diğer gıda denemeleri boyunca aklanan gıdaları tüketmemek gerekir.